Herkese merhaba, ben Reza. Bugün sizlerle efsanevi karakterleri sıralayacağız. En kötü ve en iyi karakterlere doğru. Ki zaten beş tane efsanevi var. Daha fazlası yok. Benim gözümde en kötü ve en iyileri size göstereceğim. Hadi şimdi isterseniz maçlara geçelim. Evet, ilk maça girdik ve en son sırada yani en kötü efsanevi bence Leon. Yani başka karakterler, başka efsaneviler çok daha işe yarıyor ve yüksek kupalarda Leon o kadar da işe yaramıyor ve gördüğünüz gibi evet, bizimkiler golü yemeyi başardı. Çok da bir iyi bir karakter değil. Başka karakterler çok daha iyi, yoksa kötü bir karakter de değil Leon bence. O bizim Mortis gidiyor. Bizim Mortis gidiyor. Buradan Frank'i alalım. Oo, Dynamike ver pası. Ver pası. Ver pası. Evet, biz de buradan golü atmayı başardık. bir bir oldu sonuç. Bakalım bir buçuk iki dakika gibi bir şey var. Aa, golü atabileceğiz mi? Duvarı kırabilirsem var ya çok iyi olur da. Ben buradan ulti basayım. Ultiyi basıp can alayım. Evet. Şimdi, şimdi, şimdi çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. Çok kötü. Topu aldı en azından Dynamike. Bas ultiyi. Bas ultiyi. Frank öldü. Nice. Mortis de kesmeyi başardı. Primo gelecek. Prim-, Primo'yu atamaz. Evet, atamaz. Bence de buradan yani ulti alınca sadece iyi. Showdown'da çok daha iyi. Mesela üçe üçte karşı. üçe üçte. üçe üçe göre bence ki zaten öyle. Bizim Mortis de büyük ihtimalle hiçbir şey yapamayacak. Frank öylesine gidip golü atacak ve buradan maçı kaybettik. Dördüncü sıraya geçelim. En kötü dördüncü karakter ben gez bence Crow. Gördüğünüz gibi üçe üçte hiçbir işe yaramıyor diyebilirim. Buff yedi ama hala o kadar iyi değil yani. Bilmiyorum. Ee, otuz rank falan kasacaksanız Duo'da çok daha iyidir bence de. Aha, buradan Edgar. Sıkıştık sıkıştık. Vur ona. Vur ona ve Mortis vur. Vur, nice. Poco'ya öleceksin ama. Poco'ya öleceksin. Buradan Poco'yu da vuralım. Ve evet, Mortis de buradan geliyor. Mortis gelemezsin. Topa geri attı. Bilmiyorum niye. Üçüncü nerede Edgar? Burada kalkanımız var ama çok da işe yaramayacak Edgar'a karşı. Edgar oradan gidiyor. Buradan verelim topu. Verelim topu. Atlayalım böyle. Ve gol atmayı başaramadık ama Mortis'e pas verdik ve güzel bir gol atmayı başarmadı. Aslında güzel bir gol değildi. Güzel bir pas vermeyi başardık. Buradan Mortis gidemezsin öyle. Mortis yok öyle bir hayal mayal. Yani hayalinde bile atamazsın öyle gol. Buradan Mortis'e verecekler. Buradan Mortis gidiyor. Mortis top almadan gidiyorsun.
Poco vurma. Poco. Poco vurma. Poco can almayı baş, ultiyi almayı başardı. Yani bu da büyük ihtimalle ulti basacak. Hadi be kardeşim ya. Mortis bir şeyler yap. Kardeşim be. Kardeşim be. Ve golü yemeyi başardık. Maç bir bir oldu ve son bir dakika diyebilirim. elli saniye oldu. Buradan onların üstüne atlamam lazım büyük ihtimalle ama nasıl acaba? Şimdi topu alırım lan ben. Alırım buradan. Buradan golü atamam ama. Ve Rico. Yo, çok kötüsün Rico ya. Çok kötüsün Rico ya. Mortis'te de büyük ihtimalle lag var zaten. Haydi be kardeşim ya. Haydi be kardeşim ya. Evet, buradan e, Edgar'ı kesmeyi başardık. Mortis geliyor. Mortis geliyor. Can alıyor zaten. Buradan Poco'yu da keselim. Rico ne yapıyorsun? Rico ölme Poco'ya. Poco'ya ölmezsin be. Poco'ya ölmezsin. Buradan Edgar'cığımıza vuralım. Edgar öldü. Edgar öldü. Mortis buradan ultisi var. Vuramaz o. Vuramaz. Ama Poco bizi kesmeyi başardı. Hadi Rico ölme. Hadi Rico kesersin. Edgar da geliyor. Kesersin. Mortis bir şeyler yap. Mortis topu verme. Mortis. Aha. Topu kaybettik ve maçı da kaybettik buradan. Üçüncü efsane bir karaktere geçelim. Bence üçüncü en iyi ya da en kötü karakter Sandy ve zaten iki tane daha kaldı yani. Ee, yani çok iyi bir karakter aslında. Mesela buradan duvar arkası falan vurabiliyorsunuz ama tanklara karşı çok kötü olduğu için bu arada burada koymak istedim. Çünkü başka karakterler tanklara karşı Sandy'ye kar, e, nazaran çok daha iyi. Ve ama ultisi var Sandy'nin de. Dördüncü sırayı hak ediyor mu? Hak etmiyor ama başka karakterler çok daha iyi. Gördüğünüz gibi çok rahat kesebiliyorum adamları. Buradan bunu da keselim. Ver topu, ver topu ve nice. Buradan da birinci, ikinci golü atmaya başladık. Birinci gol demek istedim de. Nasıl aldık lan biz maçı? Neyse. İkinci karaktere geçelim. Benim gözümde en iyi ikinci efsanevi karakter Spike'tır ki öbürünü de büyük ihtimalle tahmin etmişsinizdir. Çünkü bir tane zaten kalıyor. Buradan Dynamike var. Vuralım onu da. Öldürürsek gol atmış oluyoruz. Öldürdük evet. Şu an öldürdük bak. Spike en iyi karakterlerden biri ama işte ikinci oldu. Çünkü Yani ikinci oldu zaten. Sandy çok daha iyi bir karakter ama e, tanklara karşı çok iyi. Hasarı çok fazla, ultisi çok iyi. Yani soygunla o kadar iyi ki. Artık laf yok yani. Sandy ama her oyun modunda gitmez. Soygunla gitmez mesela. Artık diyecek bir şeyim yok. Buradan atabilir miyiz? Atabil atamayız, atamayız. Atamayız ya. Yazık oldu be. Yazık oldu be. O kadar şey yapmıştık. Golü de atamadık. Ulti bassaydım atabilir miydik acaba? Bilmiyorum ama ultim boşa gidebilirdi. Dynamike görmeden vurabiliyorsun ya. Görmeden vurabiliyorsun ha. Ölme Dynamike. Ulti bas ulti. O gitti zaten. Surge bir şey yap. Surge. Kaçıyor bu da. Kaçıyor. O nasıl bir ulti ya. Basalım şuradan böyle. Dynamike da gitsin evine. Bakalım Poco ne yapacak. Poco. Gel bakalım Poco. Gel ultimi ver. Üf be. Üf be. Buradan ulti basalım. Dynamike sen de gittin. Vur kaleye. Nice. İyi bir gol ve birinci gol atmayı başardık. Son bir dakika ya giriyoruz. Buradan evet, Spike iyi olduğu için zaten kazanmayı başarıyoruz diyebilirim. Aa, ölmedi lan. Nerede lan o? Aha, buradan aksesuara basıyoruz ve adamı kesiyoruz. Mermimiz kalmasa da. Gel lan. Gel kardeşim. Oo, Dynamike'ın önüne gitti top. Brock da vuracak birazdan. Brock da vuracak. Buradan aksesuara basalım. Buradan aa, ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun? Üf be, çok iyi bir gol olacak, gol olacaktı ama atamadın ki. Buradan da ulti basacak. Oo, buradan kaçmamız lazım. Zaten çıkmadı bile. Ultiyi de basmadı. Buradan Dynamike'a vuralım. Dynamike deli gibi geliyor ama sağa gidelim biz. Brock vuracak sanki golü. Vuramazsın. Vuramazsın. Biz izin verme. Haydi Surge gittin. Haydi Surge çok iyi gittin. Çok iyi gittin. Bizi de Dynamike kesmeyi başardı. Çok kaoslu bir maç oldu ama bu maçı da almayı başardık. Haydi şimdi isterseniz en iyi efsanevi karaktere geçelim. Benim gözümde en iyi efsanevi karakterse Amber bence. Şu an Max'ta değil bu hesapta ama yani en iyisi bence bu yani. Artık ne diyeyim yani. Çok iyi yani. Oto basıyorsunuz gidiyor ve buradan hatta oto basarak kill aldık. Aksesuar mesela çok iyi. Bak buradan yakıyorum adamı ve adam ölüyor. Buradan Sandy de bir şey yapamadı. Ulti basıp bir şey yapardı diye ultisini bassa. Bas lan ultiyi. Şimdi rakipte zaten Leon var. Buradan Mortis'i, evet, Mortis'i yakmayı başaramadık. Başaramadık abi. Bad boy. Bad boy ne yapıyorsun? Bad boy öyle gidilmez yani kardeşim. Öyle gidilmez. Öyle yok. Öyle adamlık mı var be? Mortis de gitti. Şimdi e, mermimi doldurmam lazım. Ya ne yapıyorsun ya? Bad boy. Sen de mi bad boysun? O bad boy'ları bana veriyor. Bad boy verme oyun.
Aha, Mortis'i de kestik. Bunların ikisi de yanmıştı ama yok, ölmemişler ki. Evet, buradan da o da gitti. Mortis gelecek ama. Mortis gelecek ama at golü bad boy. Ves. Şimdi maç bir bir oldu. Son bir dakika yirmi saniye atabildi. Mortis kaç. Mortis kaç. Ben or- orayı yakıyorum ya. Orayı yakıyorum. Ama orayı yandı lan Mortis. Öf be. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Ver pası. Ver pası. Ver pası. Pası ver ama neyse golü atmayı başardı. Buradan da gördüğünüz gibi en iyi beş efsanevi ya da en kötü beş efsaneviyi sıraladım. Yani efsanevileri sıraladım. Sıra sıra en iyi ve en kötü efsanevileri görmüş oldunuz. Bu videonun sonuna geldik. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.